Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır yoktum. Ödevlerim falan vardı. Sınava çalışıyordum. Böyle 3-4 hafta yoktum. Zaten pek fazla kişi takip etmiyor. Zaten evet, hiç kimse takip etmiyor. Olsun ama ben büyüyeceğimize inanıyorum. Her neyse, çok fazla boş yaptım. Among Us değişmiş. Ben silmiştim Among Us'ı. Among Us'ı konuşamadım. Her neyse. Yanımda bu sefer 3 kişi var. Kaan, Mehmet, bir de ben. Evet, konuşun.
Selamünaleyküm. Hadi bakalım, oyunu indirdim.
Selamünaleyküm benim.
Odayı kurdum.
Evet, şu anda kanka, bir saniye arkadaşlar. Ben odada olunca tekrardan başlatacağım kaydı.
Kendimizi tanıtalım.
Evet, tanıt kendini Kaan. Mehmet seni biliyorlar zaten.
Aynen beni biliyorlar. Bir önceki videodan bilirler.
Merhaba, ben Kaan. Ne denir oğlum?
Mükemmel tanıttı. Mükemmel tanıttı.
Bekleyin.
1999 doğumluyum.
<laughs> Aynen. Bu arada Kaan 2010 doğumlu.
21 yaşındayım.
Mehmet de 2010 doğumlu. Ben de 2009 doğumluyum.
La 2009'da 10
Şu an
Ama zaten 2009 sayılmıyor.
gün daha beklesen 2010 doğumlusun.
Oğlum Nanak girdi, sen girmedin. Bu arada 2009 tam olarak sayılmıyor. Aralık doğumluyum. Yani 2009 Aralık. Öyle.
Yalnız ben bu oyunu beğenmedim. Ha. Şimdi Among Us yeni değişmiş. Arkadaşlar. Değişmiş ama ben beğenmedim dediğim
şu e-postaya girmek gerekiyor. Oynamak için e-postaya girmek mi gerekiyor?
ne alakası var oğlum? Sen kodu yazsana.
Oğlum ben de
Efe kaydı durdur. Efe kaydı durdur. Çok sinirlendim. Sen kodu yazsana.
Arkadaşlar bakalım impostor olabilecek miyiz? İnşallah oluruz.
Evet. Oyun başlıyor.
Oğlum bir türlü başlamıyor ya.
Oo.
Oğlum bir de Among Us geçen açılıyor artık biraz böyle. Hadi Crewmate Challenge. Olsun arkadaşlar, görevleri yaparız.
Ben oyunu beğenmedim.
ben de daha ekran gelmedi ha.
Evet. Ben oyunu beğenmedim.
Her şükür geldi ya.
Aha bu ne lan? Oğlum böyle bir şey çıktı.
Evet, bir tanesini seç. Başlayacağın yer orası.
Ben main hall'i seçtim.
Bu ne ya?
Karşım ne haber?
Oğlum ben böyle bir yerdeyim.
Mehmet sen misin kanka?
Aa Efe defol. Efe defol.
Kanka vallahi impostor değil.
Lan git. Kesecek. Oğlum bu ne lan? Burası nere lan böyle?
Oğlum işte çok değişik bir harita yapmışlar.
Oğlum ben bu haritadan peki nasıl şey yapacağım? Bir yerlere gideceğim. Evet, görev yapma challenge.
Başlattım.
Heh. Ya arkadaşlar ben söyleyeyim. Yani ben beğenmedim. Çünkü yani oyunun isimleri kötü. Kendiniz isim yazamıyorsunuz. Ama şeyi beğendim. Oyunun sesleri falan güzel olmuş. Harita çok karışık, yeni gelen harita.
Arkadaşlar yani bu oyun artık eskisi gibi olmuş. Eskisi gibi bir şey yazamıyoruz. Mesela chat'e impostor yazıyorduk. Nerede gördüğümüzü, nerede anladığımızı yazıyorduk.
Kanka onu yapabiliyorsun da komutla yapabiliyorsun artık.
Aynen.
İşte ama işte İngilizlere göre yapmışlar abi.
Aynen.
Aynen, ya Türklerle bir oda kursak biz?
He.
Nasıl olacak?
Çok saçma bence.
Evet. Bence de. Biri bir şey yok.
Arkadaşlar yani bizim oyunun şu anki puanı 0.
Evet, ben bir tek seslerini beğendim oyunun. Daha hiçbir şeyini beğenmedim.
Cidden abi iğrenç. Ya biz güncelleme, güzel bir güncelleme bekliyorduk ama bu kadar kötü bir güncelleme beklemiyorduk.
Yani oyun benden eksi puan aldı beyler. Abicim ben ayrıca neden hiçbir türlü impostor olamıyorum ya?
Aynen ya. Ben de oyun hala başlamadı.
Aynen bir de bu oyun var abi. Eskiden çok çok gelirdi.
Beyler kitchen'da doğurun.
Aynen hemen geliyordu.
Beyler kitchen'da. Kitchen. Kitchen. Oraya gelin kitchen'da.
Tamam.
Ha, oğlum bu görevi nasıl yapıyoruz ya?
DK.
Oğlum ben görevleri anlamadım ki. Kitchen'a gel, kitchen'a.
Oğlum ben de kitchen gelemiyoruz. Ben de orası çıkmadı.
Ha oğlum herkese farklı yerlerde başlatıyor.
Lan.
Sana da orada başlatmış.
Aa dur. Burada emergency basmak istemiyorum ben. Emergency. İt herif beni vurdu.
<laughs> Kim öldürdü oğlum?
Öldürdü ya. Aa. Lan görecek görecek. Turuncu gördü. Turuncu gördü. İt herif ya.
Arkadaşlar ben kaydı durduruyorum arkadaşlar. Önemli bir olay olursa tekrardan açarım.
Gigabyte'dan çok.
Arkadaşlar bu arada Among Us sevmediğimiz için PUBG Mobile'e geçtik. Zaten videonun başlığı çıktı.
Oğlum bence yeni kayıt başlat.
Tek videoda iki oyun.
Efe yeni kayıt başlat.
<laughs>
Yeni kayıt başlat.
Efe
Kıvırt dansı.
Hepinize merhaba diyeceğim ki yani bir videoda iki video çektik dediğim gibi Among Us'tan sıkıldık.
Kıvırt kıvırt dans.
Ben bunu söylemiştim <laughs> evet. Dur şimdi hatırladım. Söylemiştim.
Tekrara düştü.
Arkadaşlarımı bekliyorum. Aha. Gelmişler. Oyuna girdiniz mi? Selamun aleyküm. Aleyküm selam.
nerede?
Evet başlatıyorum.
Söyle. Salak ben başlatıyorum.
Hayır.
Kim kime başlatıyor be?
Evet hazır verin. Hazır verin abi.
Bak videosu diye delilik yapmayın. Gel biz abi şu atladığım yerlerden az bir iki adam oluyor çünkü.
Ben videomu az bekletmem ama isterseniz gidin en sessiz yere atlayın. Ben takipçilerim için tehlikeli yerlere atlayacağım.
Ya defol oğlum ya Kaan gel.
<laughs> Gel.
Arkadaşlar ben atlayayım çekerim video tekrar.
2 numara bize gelmiş.
Yok ama Efe şimdi videosunu çöpe atmak istediği için farklı yerlere gidiyor.
<laughs> Yok lan. Arkadaşlar tehlikeli yere atladım sırf daha güzel bir video olsun diye.
Aynen 3 dakikalık video.
Oğlum bir tane daha maç girelim. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar paraşütüm çok güzel değil mi ya? Ben paraşütü çok seviyorum. Hoppala. Nereye ineyim?
Ben senin silah lazeri. O silah lazeri bundan.
Aa UMP buldum lan. İyi silah. Oğlum var UMP'nin acaba gücü mü arttırıldı lan?
Lan.
Çok güzel sıkıyor.
Ne oldu be orada?
Of. Güzel silah, güzel.
Efe nereye gitmiş? Oğlum Efe Yasyana Pollyanna'ya atlamış oğlum. Kim atlar oraya?
Hı.
Oğlum Ludu güzel yere atladım işte. Ludu güzel neresiyse.
Ya zaten Efe bencil olduğu için o güzel loot yapar, bize hiçbir şey vermez.
Oğlum gelseydiniz gelin dedim, gelmiyorsunuz.
Gel oğlum gel.
Evet ama bizim Efe'de bir şey yok yani.
Of ya, of ya.
Evet. Daha benim yelek eksik ya.
Onun var salak salak bana sıkıyor ya. Kendi takım arkadaşına sıkıyor.
Ya abicim ama bu olmaz.
Bomba.
Tamam, bence biz bunu bırakıp gidelim kanka. Ne diyor?
Dur kanka birazcık yapalım. Ya hiç çok güzel şeyimiz yok.
Ah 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 ses.
Adam var.
El bombası aldım. Burada hiç kimse...
Nereden sıkıyor bu?
Bak burada herhangi bir adam yok. Ben burada rahatım mesela.
Kanka bir tane daha adam vardı.
Oğlum şom ağzıma ben ya. Adam geldi.
Oha M4 lan M416 buldum. Burada adam var beyler. Evet kanka kill çalmak.
Gel bakayım buraya.
Oğlum M4 var. Ve adam var bir tane daha. Efe bak buraya daha çok adam atladı ha.
Aha AK Mini. AK Mini.
Oha. Kanka ben de M416 buldum.
Oğlum çok iyi lan. Heriflerdeki loot'a bak.
Bu palyaçoda ne var oğlum?
Abi.
Bu palyaço bir şey eklenmiş, dur.
Fena oldum.
Bu ne?
Efe kanka. Efendim.
Kaan AK ile M400 takas. AK ile M400 takas.
Ono. Ono.
Ben oğlum bomba atarım.
Ben
Kaan bomba atarım.
M416 hayatta vermem.
Ya oğlum ne olur AK daha iyi. Efe AK daha iyi değil mi?
Tamam işte.
7.62.
E tamam AK'yi sen kullan işte.
Oha ses.
AK daha iyiyse niye ben senin M416 istiyorsun?
Ya oğlum ben AK ile oynayamıyorum ki.
Güzelmiş ha, tamam. Anladım. Sekiyor diye, sekiyor diye.
Ben M4 ben
Arkadaşlar bir aksiyon olursa ben tekrardan açarım videoyu. Arkadaşlar daha demin çok büyük bir talihsizlik oldu. Ömer'miş onun adı. Şuradaki Naber Ömer. Onu ben Mehmet zannettim. Arabaya bindim. Sonra bu gitti, skula gitti. Geri dönemedim. Adamlar bizi öldürdü.
ben alandayım.
Ve ben hala yaşıyorum. İşte. Savaşçı be, gerçek savaşçı.
Ben alana yetiştim be.
Abi buggy buldum. Yes be, buggy buldum. Hadi hem buggy var hem
Şu anki arkadaşımın dramı. <laughs> Yalnız oğlum çıkabilirsen helal olsun bak.
Ben
Şuradan çıkabilirsen sana helal olsun. Mehmet.
<laughs>
Aha. Kaç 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 kaç.
Hadi be. Hadi be. Arkadaşlar belki arkadaşlarım sesi videoya gelmiyor olabilir ama konuşuyor zaten. <laughs> Böyle bipolar değil. Ya arkadaşlar yanlışlıkla çıktım ya sizi izlemekten.
Kaan şimdi. Abi kaç. Abi kaç.
Hayır
Kaan ya.
Oğlum ben nasıl düştüm?
Unutmuşsun.
Arkadaşlar maalesef çıktım zaten.
Vallahi bak hiç şey basmadım. Sadece yani işaret fişeğine doğru işaret fişeğine
Bir el daha atarız ya, bilmiyorum.
Of oğlum var ya. Kaan'la şov. Abi var ya nasıl 5 leşim var bu arada he.
Ben de adam görmedim ki leşim olsun. Kanka bir şeyin var mı? Sal.
Yok sargı bezim var 3 tane, onları atayım mı?
Arkadaşlar onların maçı gidene kadar biz bir tane maç yapalım.
Yer değiştirsene Kaan. Şu yere sargı bezi attım, onları al kullan. Ben de o sıra ağrı kesici. Of abi 5 leşim var. Oğlum videoyu ben çeksem var ya şu anda efsane video olmuştu. Kaan ses var çabuk.
Kanka roşlayalım ona. Tek kişi.
Defol. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Abi airdrop düşmüş önümüze ya, gidemeyiz. Şu anda yani o kadar savaşamayız.
Aynen.
Benzinimiz bitebilir. Alana gireceğiz ve pusalım Kaan.
Aynen. Hadi bakalım.
Pusucu zamanı.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an çok zor durumdayız. 3 mermiyi öleceğiz.
Gel şu evde birazcık dinlenelim.
Oğlum, arkadaşlar gördüğünüz gibi karşı takım daha iyi.
Şimdi 2 tane yapalım.
37 seviye falan var.
Bak şu an yılan oldum.
Bayağı daha iyi şu an.
Abi böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Arbalet var kanka.
Uzaktan eğitim gibi. Uzaktan satıcılık.
Hop hop. Adam var mı yok.
Kaan ben özelliği seçmeyi unutmuşum lan galiba.
Onlar hep... Ha. Bende şey var ya, adamları gösterme.
Gel sana özelliğini yükselteyim mi? Şey kaset atayım mı?
Olur kanka.
Evet. Atla aşağı, in aşağı.
Hı?
İn aşağı, in.
Hı.
Oğlum, çok tuvaletim geldi.
Bak. Benim de. Kanka silah sesi var.
Abi ses. Eve saklan Kaan.
Şuna bakayım. Araba var. Ama araba bize çarparsa tek yeriz.
Kaan gel biz buradan gitsek mi lan? Ya da pussak mı? Hadi gel pusuyoruz.
Tamam gel. Geldim.
Hadi abi gerçek oyun başlıyor. Hadi şu üst kata çık. Oyuna pusucu zamanı.
Killing spree for the blue team!
Efe pusuyoruz Efe.
Efe senin şanını korumak için uğraşıyor.
Hoppala ben de buradan Thompson'la.
Efe de gitmiş yeni oyun açmış. Allah. Ne sıkıyorsun lan? Abi şu benzin bidonunu alak da lazım olur.
Ya ben şu seçtim.
Hadi Kaan bak bugünün şerefine. Bak bak ne yapacağım şimdi bak.
Ha.
Ya.
Kaan saklan lan, burada çok adam var. Saklan.
Siz kimsiniz lan?
Ne yapıyor oğlum hem karakter?
Biz biziz desene.
The blue team I need a weapon.
Abi ses, Kaan ses, Kaan ses dikkat et. Şu merdiven
Aha. Kanka.
seni kurtardı. Kaan bence buradan gidelim.
Tut tut tut.
Buradan kaçalım bence.
Aynen. O kanka. İlk yardım kiti.
Abi orada dönüm noktası resmen.
Ben
Kaan buradan kaçalım.
hadi biz bir enerji düşüyorum kanka.
Nereye gideceğiz biliyor musun? Abi alan yeni alan verdi şuraya. Hadi gel. Kaan hadi. Gel. Benim deden. Bin oğlum.
Ben ölüyorum. İndiririz.
Kaan sakın arabadan atlayayım deme ha, sakın.
<laughs>
Bu buraya yanlış yöne gidiyorsun.
Aga be öldük.
Ya Efe. Ya Efe oğlum şu an 20.yiz. Ay 19.yüz. İlk 20'ye girmiş bulunmaktayız.
Evet tekrar doğduk. Ay. Sizde nasıl durumlar?
İyi.
Oğlum mük mük. 6. kill.
Roşlayalım.
7 leşim oldu. Ya yapma yapma, arkalama.
Efe sen takımla ölüm maçı mı oynuyorsun?
Evet.
He. Kaan hadi kanka be. Win geliyor. Aa ilk yardım.
Aynen. Uzi. Dur kanka veriyorum veriyorum.
Kaan kiti yarı yarıya bölüşelim bence. Yarıya 42.
<laughs> Oğlum bende kit yok mu?
Killing spree for the blue team!
Kit aldım ya ben.
Aldın ya kit.
Al kanka.
Ey, ey, ey. Ben de sana sargı bezi atayım. Gel 10 tane.
Killing spree for the blue team!
Yok abi benim canım iyi ya.
Olsun oğlum belki azalır.
The blue team is heading to a
Evet Kaan pusucu time.
Mantıklı.
Pusucu time pusucu.
perfect win.
Oğlum 6 leş var lan bende.
Dışarıda yok.
Kaan sende kaç leş var?
Sıfır. <laughs>
<laughs>
Ama ben hiç adam görmedim. Görsem.
Şu Zoom meetingini de bitirek ya. Kapat.
Kapatma.
Niye lan? Ha doğru ses alıyor. Kaan drop düşecek.
Aynen.
O AVM.
Yiyorsa gelsen gibi.
Half of the match is over, and the blue team in the lead.
Ya Efe. Ya abi ben şu Efe'ye anlatamadım ya bu oyunda <clears throat> olayın saldırmamak olduğunu. Bak oğlum saldırmadım.
Yo ben saldırıyorum.
6 leşim var. Kaan nereye gitti?
Ve kazandık.
Kanka benim üç seviye.
Kazandım derken? Kazandım derken?
Şeyde işte takımlı ölüm maçında.
Kaan ses. Ya takımla ölüm kalım maçında ne alaka? Ben burada tekliden bahsediyorum. Ay tekli demişim. Takımdan bahsediyorum. Tamam keşke.
Millet orada birbirine bak.
Evet 15 dakikalık uzun bir video oldu.
Tamam Efe hadi sen de çık. Ben de çıkayım.
Evet tamam hadi görüşürüz. 15 dakikalık uzun bir video oldu.
Eğer video sevdiyseniz like atmayı, sevmediyseniz de dislike atmayı unutabilirsiniz ama her neyse. Hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz.
Seviyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Ben de vardım bu videoda.
Hoşça kalın. Kaan'ın evet, Kaan'ın da işi vardı.
Hoşçakalın. Kaan gitti.
O size hoşça kalın diyemeyecek. O yüzden görüşürüz.
Hadi görüşürüz.